Arkadaşlar hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle 385 dolardan güzel güzel yine katlamaya geldik. Video geçmeden önce bu videomuzda iki arkadaşımıza 10 TL değerinde Steam cüzdan kodu hediye ediyorum. Katılmak için videonun açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katıl. Çekiliş odasındaki botun mesajındaki konfetiye tıkla. Kanala abone ol, video like at, yorumlar kısmına Discord kullanıcı adını bırak. Her gün olduğu gibi çekilişlerimiz devam ediyor. Yine Twitter'dan da güzel güzel CSGO skinleri veriyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında link var. Abi Hellcase'deyiz dediğim gibi. Hellcase'de bedava 70 cent alabiliyorsunuz. Almak için refill kısmına geliyorsun veya videonun açıklama kısmındaki en üstte sabitlemiş olduğum linkten de gidebilirsin. Refill'e tıkladın. Bu sağ üstte Enter promo code kısmı açılacak. Buraya geliyorsun. Büyük veya küçük harfler fark etmez. Zımın yazıyorsun. Apply diyorsun. 70 cent bedava bakiye veriyor kanka. Bunu katlayıp mesela 10 dolar yaptın kanka diyelim. Kasa açtın. Kasa savaşı yaptın, takıldın. 1 dolar ufak bir depozit yapıp çekebilirsin. Haberin olsun, onu da söyleyeyim. Artı olarak bu kod sizlere %10 da ekstra depozit bonus sağlamakta. Benim gibi burada kasa açıp takılmak isterseniz eğer buradaki size uygun ödeme yöntemiyle kripto ile GTP ile filan filan buradan bakiye atıp şansınızı deneyebiliyorsunuz abi. Şimdi 385 ile bugün güzel güzel hedeflerim var arkadaşlar açıkçası. Bir de envanterimde bir bıçağım olmalı fakat onu saymayacağım. Yok yokmuş zaten, onu ben ne yaptım, sattım büyük ihtimalle. Neyse boş yapmayalım. Kasa açılımına geçelim arkadaşlar. Şu Daily Free'yi de bir açalım abi. Daily Free'nin olayını biliyorsunuz zaten. Şu iki gerekliliği yaparak bu kasayı her gün açabiliyorsunuz. Bir sent var mısın? Güzeldi be kanka. Bir sent niye vardın ki? Üzdün beni. Şöyle bir bakalım abi. Riptide Agents. Gel kanka. Top case'lardanmış. 3.15'miş. Ben bundan 31.5 10 tane yapıştırırım. Hadi bakalım. Bak hızlandıracağım. Space'e basılı tutunca hızlanıyor bu arada kasanın açılış animasyonu. 28 dolar vardı. Kötü vardı. Çok batırmadı. Sıkıntı yok. Bunlar upgrade'e gidecek zaten. Bir daha gönderdim. Baba bir solda dursan, bir solda dursan güzel kırmızılar morlar vardı ama burasına kadar 23 dolar. Tamam. Kaç abi? Kaç? Deniyoruz arkadaşlar. Denemeden bilemeyiz yani. Riptide Collections. Gel kanka. 2.40. 10 tane bundan açtım. 24 dolarımı veriyorum. Hadi oğlum. Kanka burada 24'lük hiçbir şey yok yalnız ya. Öyle bir sıkıntı var. Oha, 1 dolar baya kötü vardı ama neden kötü vardı belli. İçindeki itemlara bakar mısınız arkadaşlar? Bunların şansı çok düşük. Yani 25 dolarımı çöpe attım şu anda. Bir onu daha göndererek. Çıkar mı? Çıkmaz tabii ki de. Bize çıkmaz arkadaşlar. Bir mor var ama belki kurtarmış olabilir mi? Yok abi. Arkadaşlar biz kesin garanti katlama kasasına gidelim bak. Hangi kasa o biliyor musunuz? Şuradan knife yazıyorsunuz abi. Tamam mı bak. Bıçak kasaları çıkıyor. Panda Knife'a geliyorsun abi, tamam mı? Açıyorsun bir tane 121'e.
Alıyorsun abi en az 150'lik bir bıçak. Dur M9'da be. Lan Bowie geldi. Bu kötü kanka bir tık ya. Sanki. Aa, 82 dolar arkadaşlar. Batıyor muyuz? Batmayız da. Bir tık kötü gidiyoruz şu anda. Ama toplayacağız abi. Toplayacağız. Bana güvenebilirsiniz. Knife kasası abi gel. 100 dolar. Bir tane de bundan açıyorum abi. Bıçak kasalarını gösteriyorum çünkü çok fazla soran arkadaş oluyor. Tekrardan dediğim gibi bir önceki videolarda. Ama sormayın arkadaşlar. Bu nasıl bir kasa? 52 dolar ne ya? 54'ümüz kaldı. 54'e ne yapabiliriz ki kanka? 54'e blok açalım. 1.32. Bu kasa katlatmıştı geçen gün bana. 13 dolar vardım hadi. Hadi oğlum. Var mı güzel bir Glock? Bir tane Vastan Tribal. Yani fena değil gibi sanki. 9 dolar kaç vermiştik kanka? 13 vermiştik. Kötü. Bir daha gönderdim. Hızlandırıyorum şöyle. Tık. Çok kötü vardı. 6 dolar. Aslında case battle yapmak lazımdı da battle'ı da çok beklemek istemedim açıkçası. Ben sürekli gecenin bir vaktinde video çektiğim için genelde çok takılan olmuyor sitelerde ama senin 5000 online'ı var gecenin bir saatinde olmasına rağmen. Aslında takılabilirdik ya. Keşke buraya gelseydik en başta. Neyse kanka, olur öyle şeyler arada sırada. Bakalım. 3.29. Okey kanka. Totalde 5.5 verdik buraya. Haydi oğlum. Hiçbir şey kazanmadık arkadaşlar. Kazandık ama kazanmadık gibi bir şey. Son round dönüyor. Buradan güzel bir şey var mı? Sen şaka yapıyorsun ya. Kazandık dedim ve kaybettik abi. İşte zımın farkı arkadaşlar. Neyse. Şimdi şu upgrade'e bir gidelim. Ya bıçak alacaksınız bu sitede. Bence gidip bıçak kasası açmayın yani. Açabilirsiniz ama benim önerim abi, takılıyorsanız, bıçak da almak istiyorsanız buradan bakiyenizi upgrade yapabiliyorsunuz, tamam mı? Bakiyenizi basın, bıçağınızı alın abi. Alıyorsanız, şansınızı denemek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bence o bir tık daha mantıklı gibi geliyor en azından. Bir bıçağı denedim. %35 çöp skinlerimi koydum. Alamadım bıçağımı, F5'imi çaktım. Hiç sıkıntı yok. 22 dolara bakiyemi de ekliyorum. 5x diyorum. Çok riskli ama bir karambiti deniyorum. %18 gelir mi gelir. Gelir mi gelir, dur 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 dur. Çok güzel. Abi cidden upgrade her sitede olduğu gibi burada da güzel. Yani upgrade deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ya bıçak alacağım kanka ben diyorsan gel burayı dene. Bence benim önerim bu. 409 dolardayız abi. 380'le falan başlamıştık. Kârdayız arkadaşlar. 10x'ten ben bir de bunu denerim. Yani geleceğinden değil de şöyle bir denemek istiyorum. Over. Ya alakası bile olmadı. F5'i çaktık. Şimdi 1.5 katı ben bunu soldan gönderiyorum. %60 şans. Kolay bir şekilde geçiyor. Easy. 50'mizi 80 yaptık kanka. Gayet güzel. Şimdi bu ikisini güzel bir bıçak yapmak lazım arkadaşlar. StatTrak olmayacak. Şöyle sağlam. Aha vallahi buldum. Gel buraya. Aldım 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 aldım. Bak aldım, totemi işe yaradı arkadaşlar. 160'tan 250'ye. Bu da geçti. Bu da geçti. Şu an 520'deyiz abi. Ben bunu bir daha basıyorum. %60 hadi oğlum. Lore için, lore için, lore için. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar bıraksak mı ya tadında? 650 dolar. Abi ben şu itemden çıktığımdan beri hiç katlamadım. Bu videoyu almak istiyorum ya. Çok riskli bir şey yapacağız ama. Hadi lan, hadi lan, lütfen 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 site, lütfen site, lütfen site. Çok güzel. Çok güzel. Bir an gitti zannettim ama aldık arkadaşlar. Uf, 1000 dolarlık X-ray abi. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. İtemlerinizi çekerken settings'e geliyorsunuz. Öncelikle profil resminizden bu kısma geliyorsunuz. Buraya takas linkinizi giriyorsunuz abi. Send diyorsunuz. Tak diye envanterinize gönderiyor arkadaşlar itemi. Bunu da bilmeyen arkadaşlar için tekrardan hatırlatayım. Refill kısmına geliyorsun. Enter promo code xm1nn demeyi unutma. Bedava bakiye, bedava bonusunu al kanka. Kanalı takipte kalın bu arada. Çok güzel çekilişler yakında başlıyor arkadaşlar. Zaten devam ediyoruz günlük çekilişlerimiz ama yakında güzel büyük bir çekiliş daha başlatacağım. Ona da katılmak için bildirimleri açıp takipte kalmanız yeterlidir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.